Arkadaşlar bugün sizinle birlikte ya düşürdü arkadaşlar, bekleyin ya, kağıdı düşürdü. Ha arkadaşlar şimdi düzelttim. Bugün sizinle birlikte tekrar e, Brawl Stars oynuyorum.
Arkadaşlar.
İnanmazsınız ama bana Mekabo çıktı.
Evet gerçek ya.
Yani nasıl çıktı?
Bir de bir ördek geldi.
Evet, Global geldi. <clears throat> Arkadaşlar Mekabo'yu nasıl çıkardım ben bilmiyorum. Ee, kırk dokuz elması da şunu almak istiyorum ama param yetmiyor. Altın Mekabo alacağım az sonra. Yani az sonra değil. Bir de Crow çıkarttım. Colette açıyorum yani Colette. Burada Glowbird var.
Dur Spike'ın çorabı.
Ya yine mi Spike'ın çorabı var? Bakalım. Videosuna bir bakalım.
Bakalım nasıl kalmış.
İnşallah videosu gelmiştir. Ya Cici ne alaka kanki? Arkadaşlar Cici gelmiş. Yani Cici değil. Cici gelmemişti. Cici ne alaka? Aa, yanda altmış yedi var ama şimdi daha davet etmeyeceğim.
At.
Çünkü sizinle birlikte oyun oynayacağız.
Ya da altmış yedi abi.
Tıklarım bak sen ha. Yalnız benim grubum bu kadar çok güçlü değil ki. Neden böyle güçlü insanlar geldi? Lan çalışsana, çalış çalış. Ah sakız bıt. Ah. Arkadaşlar misafirlikte olduğum için internet çok yetmiyor ya. Yap. Vursana karakter. Ya donma donma. Gel lan buraya. Ha, ha, ha. Sen, ya nereye gidiyorsun karakter? Karakter ne yapıyor? Ha öldü. Ah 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 ah. Git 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 git. Ana. Al sana. Ha, bay bay. Bay bay. Hayır. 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 No. Evet arkadaşlar öleceğiz sizinle birlikte. Merhaba Sandy. Hoppala. Hoppala. Bu kadar basit. Hiçbir şey çıkmadı.
Yeni görevler gelmiş. sekiz savaş kazan. Tamam, kazanacağım az sonra.
Sekiz savaş.
At!
Sekiz savaş kazanınca ne veriyorlar?
Seni veriyorlar.
Crow'un kostümünü mü veriyorlar?
Seni veriyorlar seni.
Ben Crow'un kostümü müyüm?
Evet.
Üç,
Tövbe estağfurullah. Ya ben de çalışsana caliş caliş. Arkadaşlar vurmuyor bak bak görüyorsunuz yüke vurmuyor. Ya kanki bak ben nereye vuruyorum kanki. Arkadaşlar ben bu oyunu aa, bak, bak, koşmuyor koşmuyor. Ya abi ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar tablet dondu. Ya hareket etsene. Yapma. Oğlum yanında benim ben de arkadaşım var. Bir de elli iki canlı bir Crow var. Ve ölmek üzere. Ya nasıl? Aa, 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 aa. Allah seni var ya, ben senin gibi tabletim var ya. Çık ya çık. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Hadi görüşürüz.